Sizlerle birlikte yeni bir videodayız. Evet. Bugün delik kazma oyunundayız. Hemen atladım burayı. Bu nedir lan? Bu nedir lan? Oha. Lan. Topla. Şarj edin. Neyi şarj edin? He. Bakayım. He. Oha lan. Lan. Evet arkadaşlar. Oha. Şurada bir dakika. Bak. Topla. Nedir? Kas. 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 Heh. Ha bal kabağı. Ay Miran cetine. Enerjim bitiyor. Koş. Enerjim bitiyor. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Jetonla bir şey yaptım. Kurtar yeniden. Tadı makinesi. Sıfır T L. Ah. Bakayım. O kaç param var? Sıfır. Çok güzel. Çok güzel. Sat, satacak bir ürün yok mu hiç? Enerjim de mi yok? Etraflarımızda. Aa, çikolata var. Çikolata. Yok, para. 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 Bu ne? Para destesi. elli T L'ymiş. Hani bir tane delik kazma oyunu vardı. O işte. Topla. Bu nedir? Evet. On kas. Aa, enerji bitti. Enerji bitti. Aman. Yeniden şarj etti. yüz lira istiyor. Bir dakika. Arkadaşlar. Kas biraz. Arkadaşlar iki dakika başka bir yere gittim. Biraz da kastım da. Bu ne? Kas. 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 Bir dakika. Kas. Kas. Kardeşim yüz liramız yok ya. O silah mı lan bu? Çıkmak. He. Çıkmak dediğinde direkt çıkıyoruz.
Kaz. Silah mı lan bu? Abi silah diye gözüküyor. Aa, vallahi silah. Oğlum bu şimdi kaç bin liradır? Ucu da yani gittikçe uzanıyor. Ha ne? Tommy Gun. Abi Gun silah demek. Çıkmak. Koş buraya. Sat. seksen beş lira iyi. Bir yüz yetmiş. yüz yetmiş lira. Abi ben şunu nasıl? Abi ben şunu almak istiyorum. dört bin liraya bir tane alabiliyoruz. Tamam. Ben şunu almayı düşünüyorum. O yüzden bütün paramı kullanabilirim. Şarj et. yetmiş lira mı? Ha, aldım. Aldım. Ha. Ne? Al. Günlük. Yeniden şarj et. Yeniden yeniden. Bak, fullledim. Abi kasa var şurada. Bu ne? Şuralarda ne var? Araştırıyoruz. Bu ne? O iki tane bir şey. Hadi kas. Kas. Ay onun yerine şunu al. Bana. Abi yüzük. Kaç liraydı lan? Yüzük yüzük. Oha. Yüzük bulduk. En çok kaç gidebiliyoruz? Bir dakika bakayım. Şuradan gözükmüyor. on tane taşıyabiliyormuşuz. Şurada yazıyor. Şuraya basamıyor muyuz ya? Ben eskiden yüklemiştim bir tane de. Silmişim. Video şey yapmadan. Başlamadan işte YouTube'da. Evet arkadaşlar bir dakika abim geçti. Hala geç. Sen nesin? Labu mu lan? Labu. Ha. Peluş tavşan.
dört bin lira biriktireceğim. Bu ne? Lan halat. Çık. Oha. Lan gerçek oyunda böyle bir şey yok. Al para. Alır. Evet, yüklenemedi. İnternet aç. Ya internetteymiş bunların fiyatı. Alış. Yükselttim. iki bin iki yüz liraya bunu alacağım birazdan. Ulan ben kasada hemen gelirim arkadaşlar. Arkadaşlar vazgeçtim. Bunu bir beş bölümü ayar açmak istiyorum. Bugün tek bir videoda full olamayız. Arkadaşlar internette oyunlar gelemiyor maalesef. Yani çünkü köydeyiz. Köyde ol- olduğumuzu demeyi unutmasın. Aslında köye giderken bagaja binecektim. Bagajda boş olmadı. Olmadığı için video da çekemedim. Ama sessiz olabilir misiniz diye şey yapacaktım. Video çekecektim bagajda da yer kalmadı maalesef. Yani keşke olsaydı. Mükemmel olurdu değil mi arkadaşlar? Arkada yirmi dört saat bagajda kalma. Ama gerçek yirmi dört saat kalma yapmayı düşünüyordum. Halat. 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 Çık halattan. Ah çıktık. Abi enerji. Enerjiniz yok. Şu mu var? İki tane öyle. Anne gözü. O üç yüz liralık vardı lan. Abi üç yüz liralık neydi? Açtım. Abi bir tane daha. Bir tane daha. Gönder. Vay. Kasa var lan şurada. Ha, dur. Dur. Dur ya. Ben şurada. Aha. Şurada bir şey var. Fake miymiş? Sen miyim? Açık kapalı bu ne? Ha. Oha. Lan. Dinozor kemiği buldum. Çık halattan çık. Dinozor kemiği.
Lan dinozor kemiği. Ne ne yapacağım? O keşfet. O şimdi bunu tamamlarsam ne olacak? Ben bunu satmak istiyorum. Ben bunu satmak istiyorum. Ya.
Tablet oynama saatin geçti.
Ya ne alaka ya? Arkadaşlar abim bu.
Ya da
Yeminimi kıranım arkadaşlar ben. Odununu almış. Ya senin ben tövbe tövbe.
Arkadaşlar abi sinirli.
Benim abim de böyle işte. Herkesin abisi kardeşini korur. Benim abim kendisini koruyor. Boş kutu. Boş kutulara eşya mı alır lan? Kumbar. Hristiyan kumbarası. Biliyorsunuz arkadaşlar bu domuz kumbarı. Yani Allah'ın sevmediği hayvan. O yüzden ben Hristiyan kumbarası diyorum buna. Ya bunlar ne kadar para çıkar ya. Alsam mı almasam mı? Oğlum bu da yani iki saat oldu hala ki çıkmıyor. Heh. Varsayılan sandık topla. Lan nedir bu? He. Şu babaanneyi sinir etme. <laughs> O oyunu. Oğlum ne kadar kazmışız. Şu kadar. Hayatım buradan da mı uzun? Ne? Oha. Anladım. Bunlardan bomba ışık. Ha. Yudumla. Topla. Ah, oh, oh. Para destesi. Para topla. elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli T L. yedi tane ne lan? Bu nedir bu? Bunun, bunun uzunluğu ne kadar?
Bir dakika lan. Lan bu saç kurutma makinesi. Yok. Cin lambası lan. Lan oğlum. Niye internet bağlı değilim de. Koş koş. Ne kadar da. Halat. Çık halattan koş. Allah tişko. Ne tişko? Ya bir git. Arkadaşlar bunu niye almıyorsun diyorsunuz da. O. O. on iki saat diyor. altı yüz paraydı. Arkadaşlar şu an ötede de bir tane eti bittik. Zaten full dedi. Ediyor lan. Abi şu bu ne lan? Hadi be. Bir dakika. Işın silahı mı? Abi silah. Net silah. Bu ne biçim desen lan? Oha. Ay bu kesin çok güzel. Yani çok pahalıdır. Antika tabanca. Ya oğlum bir kes. Bu ne? Ne biçim oyun? Ya bu. Aha çanta. Tabela. Bu ne lan? Bir dakika. İçinden şeker çıkan şey değil mi lan bu at? Evet at. Kapat şunu bir. Bir dakika. Ah. Gazoz. Boş kutu. Al temiz. Lan sıkıştık. Devam et. Sıkıştık lan. Gazoz iç. İçeceğim gazoz. Tekrar bir dakika. Kolye var. Yeminimi kıranım kolye var. Koz. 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 Doğayı kazamıyor musun? Şu odun parçasını. Çaydanlık lan bu.
Bu ne? Ne yok? Küreğimi bana ver. İçeri giriyorum. Yazıtlı lan. İçeri giriyorum mu? Lan. Küreğimi bana ver. Neredesin lan? Yoksa gel lan. Hayırdır oğlum. Aç. Nerede o? Yakın neresi? Neredeydi? Abi eksi kaça kadar gidebiliyoruz? Ya da arkadaşlar bunu kazmayalım. Çık buradan. Videonun sonuna geliyoruz. Hemen hop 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 hop. Evet, videonun sonuna geliyoruz. Bu böyle videoyu kapatmak istiyorum. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz ve bye bye.